Reyyan! Reyyan!
Oğlum.
Anne! Reyyan nerede? Orada kan izi falan var. Reyyan!
Oğlum dur dur dur. Reyyan yok oğlum.
Reyyan yok ne demek anne? Ya karım iyi mi benim? Ne oldu?
Sancılandı. Sonra kanaması başladı. Azra apar topar hastaneye götürdü. Bebeği... Çok korktuk. Hepimiz çok korktuk oğlum. Hepimiz.
Ne yaptınız siz benim kızıma? Siz benim kızıma ne yaptınız?
Biz hiçbir şey yapmadık. Vallahi hiçbirimiz...
Siz yaptınız. Hepsi sizin yüzünüzden. Siz nasıl insanlarsınız be? Canını acıttınız, yaktınız benim kızımı. Yetmedi mi ettikleriniz, yetmedi mi Reyyan'ın çilesi?
Zehra Hanım vallahi billahi biz hiçbir şey yapmadık. Vallahi yapmadık.
Sen nasıl bir adamsın? Sen niye karını yalnız bıraktın? Hamile karını niye yalnız bıraktın sen Miran? Sen bana söz vermedin mi? Kızına sahip çıkacağım diye bana söz vermedin mi? Bu mu senin sevgin?
Ben onu çok seviyorum Zehra Hanım.
Nasıl seviyorsun be? Böyle mi seviyorsun? Yetmedi mi yaşattıkların? Yetmedi mi kızımın çilesi? Ödediği bedel yetmedi mi?
Tamam Allah'ını seviyorsan yapma yeter artık, dur tamam tamam.
Durmayacağım. Durmayacağım. Ben durdukça siz durmuyorsunuz. Artık durmayacağım.
Zehra Hanım.
Zehra Hanım.
Sakin ol, sakin ol. Bak sana söz veriyorum. Söz veriyorum şimdi gideceğim hastaneye. Kızını da torununu da sağ salim getireceğim. Söz veriyorum. Getireceğim.
Tamam Zehra Hanım, yok Zehra Hanım, tamam. Reyhan iyiydi.
Bir şey kalmayacak. Hiçbir şey kalmayacak. Hadi kalk.
Hiçbir şey olmayacak. Hiç endişelenmeyin. Endişe.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.